Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Sizlerle birlikte Minecraft Ejder Dünyası oynuyorum.
Adamı Creeper'dan korumaya çalışıyorum. Her gün aynı şey. Bıktım.
Creeper mı var? Evimden çıkabileceğim mi ben?
Hayır, benim evimde.
Benim evimde de varsa. Ya evim patlarsa? Evimden çıkayım ki evim patlamasın. Ben öleyim daha iyi.
Hı.
Evime çok uğraştım. En azından.
Pek de uğraşmadım ama olsun.
Yok, çok uğraştım ben. Nereden biliyorum? O bende demir varmış. Bayağı.
Bayağı mı?
Beş. Bence bayağı. Yani borcumu ödeyebilirim. Ama ödemi ödeyemem.
Niye?
Çünkü benim demirden bir sürü şey yaptım biliyorsun. Hiç ne var sen?
Ben şimdi arkadaşlar çabuk yapayım.
Ben de ikinci salterimi yapayım. Neyse ki salter için kod demir gerekmiyor. Yoksa çok kötü olur. Ben imkansız yapamazdım. Şimdi
Şunlar çok şey ya. Yer kaplıyor.
son bir tane lazım. Demir. Oh. Demir kask yapabiliyorum. Demir çizme yapabiliyorum. kırk beş tane demir parçası yapabiliyorum.
Hı.
iki demir kılıç yapabiliyorum.
Onları
iki demir çapa yapabiliyorum.
demir parçası yapma yapabiliyorsan da.
Yapmam zaten. üç demir kürek, kürek yapabiliyorum. Bir tane demir kazma yapabiliyorum. Bir tane demir balta yapabiliyorum.
Hı.
yüz tane şey yapabiliyorum. Bir onu yapamıyorum. Müthiş.
Önce de.
Harika. Aa, son bir tane şeye ihtiyacım var sendeki o şeyden yapmak için. Çekiçten. Son iki tanesi. Pardon, bir tane. Ne? Sandığımda ne yapıyorum bilmiyorum. Sandığım da çok verimli değil.
Nasıl yani?
Öyle. Çok bir şey yok. Ama en iyi şey eğer bir de su neydi şey, şeyin adı ya? Hani yeni eklenti de geldi böyle, ondan zırh falan yapabiliyoruz.
Pullardan mı?
Hayır, pul falan değil ya. Yeni eklenti de geldi diyorum. Eklenti.
He, şey bakırdan mı?
Hmm, bakır. Bakır var ben yani. Ay çok tatlı ya bu biyomda, do, biyomdaki domuzlar.
Sence?
Bence de.
Gelin bakalım ezdirisler. Hey ezdirislerimin yanında ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ne yapıyorsun ezdirislerimin yanında?
Hı. Kime vurdun?
Kimse. Benim ejderhamın sesi öyle.
Vurmuş gibi hasar aldı. Sanki hasar alma sesi geldi.
Yo, onun sesi öyle. Aferin oğluma. Dökmüş işte. Döktü. Beş tane bundanım oldu. Bundan da ne yapabiliyorum?
Ne, hangi ışından oldu?
Şu hani Blaze Full Jump'lu.
Ha, şu sarı olandan mı?
Benim ilk ejderhamım.
Normal ateşli ejderha.
Onun kılıcı çok yakıyor. Ama tek bir yeri senin baltan <laughs> bayağı yakıyor yani.
Bayağı bildiğin.
Onun da neredeyse beni öldürüyordu.
Ben de ölüyordum ki.
O da doğru. Benim kedimi de öldürüyordu. Beni öldürebilirsin ama kedimi öldüremezsin. İzin vermem. Şimdi oltamı alacağım.
Hı, tamam.
Ve balık tutacağım.
Neye? Yemek için mi?
Kedilerimi evcilleştirmek için.
Hı.
Neden yiyeyim ya? Allah Allah. Kedilerime çiftleştirebileceğim varken neden yiyeyim? Yes, tamam. Hadi son bir tane daha değil mi? İki tane de çocuk yapıyorlar. Değil mi?
Evet.
Aynı balık mı olması gerekiyor?
Yo.
Harika. Çünkü bir de kedilerim aynı. O yüzden kedilerimi asla ayırt etmiyorum. Ayırt edemiyorum. Etmiyorum değil. Direkt edemiyorum. Çünkü tıpatıp aynı kedilerim. Niye sen de düşürdün mü? Dur elimi vur.
Ömrümde yok ki. Arkadaşlar ben o gözetleme ve yani okçu kulem nasıl oldu yorumlara yazın.
Hı.
Ben hiç sevmedim yani. Hiç güzel benzemiyor tabii ama olsun. Hayatta kalmada bu kadar yapabiliyorum.
Hı. Yani zor biraz.
Yaratıcı da olsam istediğim gibi yaparım. Çok kolay. Değil mi?
Evet. Kediciklerim Gelin bakalım. Arkadaşlar benim evim de fazla korunaklı oldu.
<laughs>
Sadece bir yerden girebiliyorsun. Oraya da gitmek çok uzun sürüyor. Oraya demir kapı koyacağım. Köylüler giremeyecek. Cinlerim. Diğer cinim sen de burada mıydın? Gelin ayakta durun şöyle.
Hmm, ejderha bir pul düşürmüş. İki tane de magma bloğu. Tamam.
Veya ben daha çiftleştirmeyeceğim. İlk üçüncü kedimi istiyorum. Dur ilk de sizi oturtayım, gelin bakayım.
Hı.
Gel bakalım.
Benim kömüre ihtiyacım var.
Kardeşim.
Hello, fırınımda var da. En sonki bölümde koymuştum biraz.
Nerede can? Gelin. Oturun bakayım. Bu ne be?
Ejderhalar bazen brrr yapıyor.
Ejderha mı yapıyor? Durun.
Onlar manyak bence.
Benim ejderham mı ya?
Ama o sesi çıkaranlar bence manyak. Hmm, şimdi evime bakmaya geleceğim mi?
Yok. Evini yeterince gördüm. Hatta iki gün orada sıkışıp kaldım.
Hayır, kulemi.
Yok sanırım. Davet için sağ ol ama yok.
Hayırlı olsun deme.
Yok. Derim kedi isterim.
<laughs> Buğdaylarım büyümüş bahçemdeki. Onları toplayayım da ekmek yapayım ya. Ekmeğim kalmamış.
Bir kere evcil ejderham tarafından ölmüştüm.
Ne?
Öldürülmüştüm.
Neyden?
Evcil ejderham beni öldürmüştü.
Nasıl?
İzleyin. Deri geldi. Harika. Deri geldi. Denizde de deri artık ne yapıyorsun? <laughs>
Galiba e, iskelet falan hayvan öldürdü. Onlar da denize düştü. Derisi, inek öldürdü falan.
Olabilir.
Şüpheli yani.
Ya da boğuklar. Harika. Kitap.
Hmm.
Farklı bir kedi evcilleştireceğim. Farklı görüntülü bir kedi.
Şimdi ne yapacaktım? Ne hatırladım.
Kediler kaçmayın.
Of, az kalmıştı. Bu daha az kaçıyormuş, onu öğrendim. Olur. Ama kaçmıyor. Bir anda Z hızına çıkıyor. Evet, az kalsın ben yiyordum.
Hı. Neyi?
Kedime vereceğim şey.
Hı. Niye sen yiyorsun? Kedine vereceğim.
Yanlışlıkla. Ama yemedim zaten. Of. Bu kediler nasıl bu kadar hızlı hareket ediyor be?
Kedi çünkü onlar. Bizden her şeyler esnekler.
Ne yapıyor? Tek de evcilleşmedi.
Dur ben şimdi şuraya bir çıkayım. Kule yaparak.
Güneş batıyor. Değil mi?
Evet.
Tamam tamam. Kediyi bırakıp gidiyorum.
Ben merdiven yaptım. Yani şey çatı yapabilmek için daha kolay çıkmam için.
Gene evimi bulamıyorum.
Sen evini kaybetme ustasısın bence.
Evimi buldum ama çok uzak, gitmiyorum. Köylü uyandırmak istemiyorum.
Benim evime mi geldin?
Uyandıracağım. Evim çok uzak, seninki değil. Heh, ben uyuyorum.
Tamam bir dakika.
Köylü biraz pis oldu. Başından kırmızı şeyler.
Muhtara da öyle yapılmaz ama olsun.
Uyusana!
Tamam.
Sen seni mi bekleyeceğiz burada?
Bir şey yapacağım.
Boşu boşuna mı köylüyü uyandırdık hadi?
E, tamam. Hmm, tamam gidiyorum yatağa şu anda.
Yüz kesti seni. <laughs> Yüz kesti.
Aa, zombi. Zombi evime geldi ama. Şu anda gidemem. Aa, patates düşürdü zombi.
Zombi nasıl patates düşür?
Çok düşük bir ihtimalle düşürebiliyorlar.
Dikkat et evine cadı girmesin ha.
Sonra bin kere ölüyoruz.
Beni öldüremedi. Çünkü sen doğdun.
Hmm.
Kapıyı açık unutmasaydın direkt zarar verer.
Hayır, o bana tam kapıyı kapatacakken iksir attı, geriye fırlattı.
Demek ki beni öldürmek için ne gerekiyorsa yapıyorum. Bravo. Demir. Altıdan fazla demirim olduğunda sana demir vereceğim. Demir altıdan fazla demirim olduğunda sana demir.
Sen de ipin varsa verir misin?
İpim var mı bakarım ama yok diye biliyorum.
Yoksa ben gidip şey yapacağım.
Bakacağım, balık tutuyorum, bekle. Harika, üç tane mornam oldu.
Hmm, şimdi
Bakıyorum ipim var mı? Paketlerim. Bakıyorum. Patates, poğaça, şey, şey, kömür, et.
bitti şeyim. Neydi onun adı?
Yok sanırım ipim, tüyüm var, olmaz mı?
Yok.
Gel belki.
Şimdi
Gel bana benzeyen kedi. Gel hadi. Köylünün evinde doğursam, doğursam, ölürsem, ölürsem hadi gel kedi. Oltayla kedi tutabiliyor muyuz?
galiba bilmiyorum.
Yardım eder misin? Kediyi bulama.
Hı.
Bulursak da tasmayla bağla. Ya kediden önceliğim vardı, unutmuşsun.
Benim bir ipim var.
Bir ip çok fazlaymış. Düştüm. Neyse ki bloğum vardı. Magma bloğum var. Mıknatıs tasım var. Sandığım var. Kovam var. Sonra sepetlerimde toprağım var.
Hmm.
Tabii ki toprak kullanacağım.
Ne yapacaktım unuttum. Heh, adamı çitlerle saracaktım. Kimse girmesin diye.
Adamı çitlerden giremezeceklerini mi sanıyorsun? Yani girer, sen nasıl gireceksin?
Hayır, çit kapısı yapacağım.
E o zaman girerler.
Giremezler.
Köylüler giremez.
Zombiler de giremez.
Zombiler de. Köylü zombi.
Canavarlar da giremez yani.
Ha, kon. Ha zombi ha köylü. Ne? Bir tek biri öldürüyor, diğeri seviyor.
Olsun.
Arkadaşlar ee,
Şimdi ne yapacaktım? Ne yapayım? Ne yapayım?
yani ben sana ben tabii ki ne yapacağım? <laughs> ee, ben buraya bir şey sanmıştım.
Demir kapı yapacaktım.
Ha. Hatırladım. Yok, demir kapı için hala demirim yetmiyor.
Dur ben demir toplamaya gideyim o zaman madene.
Sağ ol. Hmm.
Çok bir şey toplamam ama.
Tamam, bir tane yaparım.
Çünkü yüksek ihtimalle ölürüm.
Evet biliyorum. Ama ölmeme ihtimalim de çok yüksek.
Çok derin. Ne?
Ama bence ölmeme ihtimalim de çok yüksek.
Neden ki?
İki tane tahtaya ihtiyacım var. Bakayım. Hiç benim sandığımda tahtam var mı?
Yok.
Yap hareketlerimi.
O çok kötü bir madene indik.
Var mı? Madeni beğenmedin mi?
Beğendim de yani beğenmedim. Çünkü çok karanlık.
Yani.
Iı, ıı. İskelet tabii. Benim tek isteğim şu anda kömür alıp.
Su creeper mıydı? Koyunmuş.
Ay ay ay. Ee, öl, öl. Ee, zombi sen de öl.
Geri dönmek için ölmeyi sevmek gerek.
Zaten öyle yaparım.
Aa, müthiş, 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 müthiş. Gerçekten müthiş. Arkadaşlar müthiş duruyorum şu an. <laughs> Gerçekten müthiş duruyorum.
Nasıl yani?
Ay ay ay, gelin sanki. Gerçekten müthiş duruyorum. Müthiş. Aşırı müthiş görünüyorum Mister olarak. Aşırı müthiş. Kaskımla, mükemmel kaskımla harika duruyorum ejderhamın kaskıyla.
Hı. Ben de madende ölmemek için can çekişiyorum. Yarım kalbim kaldı.
Ben de çapa yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çapa.
Çapayı ne yapacaksın?
Çapa yapıyorum. Çapalıyorum. Çapala pala.
Ejderhamın pullarından full zırh yapana kadar full şey yapacağım.
Çapala çapala geri geri.
Ee, bakır zırhla duracağım. Ben kendime bakır topluyorum. Demir bulamadım, bakır topluyorum.
Bakır. Bakır da topla, demir de topla. Çiftçinin suyunu almayı düşünüyordum ama asla olmaz dedim.
Demir yok. Ejderhalar yardım edin.
Neden?
Yarım bir piksel ay bir yer, yarım kalbim kaldı.
Mete tamamen yandı.
Ne?
M- Mete tamamen yandı.
Hı? Neden sonradan öldüm? Sen de gösterirken. Ben. Hı?
Neden bilmiyorum. Oyunun kasması.
Olabilir. Neyse en azından bakır topladım mı topladım zırh yapılacak kadar.
Benim.
İki tane ipim olmuş. Bir tane sandıkta vardı. Yaşasın, ok yapabilirim artık. Ay ay.
Yayla yayı birleştirebiliyor musun?
Evet.
Büyülü yayla normal yayı birleştirebiliyor musun?
Yani birleştiririm ama büyüsü gider yayın.
Al, o zaman birleştirme.
Ama örs yaparsam örs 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 yaparsam bir şey olmuyor diye biliyorum.
Ölçme. <laughs> Ölçme. Yap o zaman artık. Sana büyülü oku vereceğim çünkü.
Nereden bulmuştun ki o büyülü şeyi?
Tuttum.
Hı?
Bulmadım, tuttum. Arkadaşlar benim bir şeyim var. Bir öncekinde büyülü olta buldum. Ee, bir önceki videomuzda da. Şimdi de e, büyülü şey buldum. Neydi onun adı?
Ha. Arkadaşlar yarın bugün akşama
Arkadaşlar bana bakar mısın yüzüme?
<laughs>
Müthiş değil mi?
ben de kaskını yapabiliyorum, benimkini yapayım mı?
Yapsana. Seninki nasıl?
Ben de merak ediyorum.
Ben bir de şey yapayım ya. Şu diğer şeyin kılıcını. O şeyin kılıcı.
Çekicinin mi bendekinin gibi?
Hayır hayır. Sendekinin kılıcını daha yapamıyorum. Şu büyülü diğer benim yavrunun şeyini kılıcını.
Hangi? Ateşli olan mı?
Yavrunun ya. Dı, hayır.
Normal.
Hmm. O sessiz.
Ben hiç anlamadım.
Garip.
Benim bakırlarım pişiyordu değil mi?
Beş tane daha, dört tane daha, iki tane daha, bir tane daha olsaymış ya. Yavrum kaçtı gitti benim. Yavrum bulmaya gideceğim. Burada bekle benim aşırı korunaklı evimde. Cidden müthiş korunaklı. Sadece bir kapısı var. Kapısı için bir demir kullanıyorum. Benim, benim canım, benim köylüm, benim canım köylüm. Altmış buğdaya bir zümrüt. Bir zümrüte altı ekmek.
Ne yapacaktım ben? He?
Beğendim seni. Sen ne veriyorsun?
Heh, kaskımı yapacaktım, evet.
Sen nasılsın?
Arkadaşlar kaskımı merak edenler videoyu durdurup yazsın. Of.
Gel bakalım.